Evet, herkese merhaba. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün bir Yıldız Kulübü'ne gireyim dedim. Bayağıdır girmiyorum. Bakalım buradaki ortamlar nasılmış, nasıl olmuş. Önceden bayağı bir şirket vardı burada. Göz geçirelim bakalım şöyle. Temizlemişler diye duydum şirketleri falan da bir bakalım tekrar. Şöyle bir masa bulayım. Şuraya otur. Olmadı. Başka arayalım. Şunu şöyle yap. Eşli oynamayalım. Şöyle tek oynayalım. yedi elle çok ya. Hmm. Şuraya otur. Yok, buraya da olmadı. Hmm. Şuraya otur. Bakalım kayıtta mıyız? Kayıttayız, güzel. Hmm. Şurayı yakalarsak açarız. Başka da açar yok. Kaç tane çiftimiz var? Üç çiftimiz var. Aa, ara taşı yakalamamız lazım şimdi. Çifti de bozmak istemiyorum. En kötü ihtimalle çift açarız diye. O yüzden şunu at gitsin. Ah be, rengi tutmadı, onun mavisini atsaydın ya. Mavisini atsaydın keşke. Şunu at gitsin. Çifti bozmak istemiyorum. Bu turda çift yakalamazsam bozarım zaten. Şuraları yakalamam lazım ya. Derken adam açtı. Artık burayı yakalasam da açmaz. Hmm.
Hmm. Çift yakaladık. Bakın dedim. İyi ki çifti bozmamışım. Şunu at gitsin. Bu el daha seri meri açmaz. Son taş bende bitiyor, iyi. Çift açsak da hiç işlek çıkmamış ki ya. Elimizde sayı patlayacak bayağı bir. O da gitti ona açtırdı. Sen bir elini açma bak, ben sana ne diyeceğim sen gör. Bak ya. Bak gavatı gördünüz mü? Elini açmıyor, gidiyor adama on iki sallıyor. Hiç mi anlamadın it oğlu it. Adam bana büyük sallayıp duruyor. Ya kafaya gidiyor ya çifte gidiyor. Büyük bir ihtimalle de kafaya gidiyordur şu seviyedeki adam. Var ya. Benim böyle kafa yapmam lazım şöyle. Şuraları falan yakalarsam. Hmm. Şunu at gitsin. Şu çifti bozmayayım. Bunlar şirket mi? Ne ayak çözemedim. Sen zaten dört yüz yemişsin. Eline hala çift açıp adamı açtırıyorsun ya. Ya var ya. Ah ulan ah. Herif eline çift açmış. Hala adama büyük sallayıp duruyor ya. Sen zaten dört yüz yemişsin kardeş. Neyin kafasındasın? Böyle mallar yüzünden oyundan soğuyorum işte.
Güzel, bu da işlek. Şunu at gitsin. Belki şuradan siyah beş filan yakalarız ya. Onu bozmayayım. Şurası şu anda elimiz teke. Bir taş gelirse kafa atarım. Çek. Olmadı. Şuradan sekizli filan yakalarsam veya okeyimin yerine kafa atarım. O zaman ikincilik şansım olur. Vay arkadaş ya. Yazık oldu hele. Şöyle baksana. Kafalık el yazık oldu valla. Şöyle yazık oldu. Hala taş kaydırıyor ya. Çık ya, bu oyun gitti. O el kafa atamadık ya. Şuna geç. Şuna at gitsin. Bakayım. Hmm. Çok alakasız bir taş çektim. Şunu at gitsin.
Allah. Güzel. Ben şimdi buna ne atayım ya? Mecbur şurayı bozayım. Şurayı atmak istemiyorum. Açar vermek istemiyorum. Şunu at gitsin. Siyah yediler yakalarsam açar. Veya şuraları. Şuraları yakalarsam. Heh. Bak ne diyor. <laughs> Ha ha. İnsanlar böyle işte. Neyse. <coughs> Bu video bu kadar olsun. Ben biraz çipi yükseltince daha yüksek masalarda daha güzel videolar çekerim. O zamana kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.